Bülent'ten hiçbir iz yok değil mi?
Yok Soner Bey, her yeri araştırdım.
Kimseye bir şey söylemez diyorsun ha?
Sanmam, cesaret edemez. Bence jandarmadan korkup kaçtı zaten.
Kadir'i oradan çıkarmanın başka bir yolu yok diyorsun ha?
İmkansız. Kapıda sürekli bekleyen birileri var. Polis, jandarma hepsi orada. Denedim ama odaya yaklaşamadım bile. Kadir'le aynı doktor ve hemşireler ilgileniyor. Onlara ulaşmaya çalıştım ama olmadı.
Anladım. Yapacak bir şey yok.
Ya Defne Hanım yakalanıp adınızı verirse Soner Bey?
Öyle bir şeye cesaret edemez. Yakalansa bile bana mahkum olduğunu biliyor. Biraz canı sıkılacak, hepsi bu.
Peki efendim. Başka bir şey yoksa ben çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin.
Soner Bey merhaba.
Merhaba Elif, nasılsın? Merak ettim. Doktora gideceğim demiştin.
Sağ olun sorduğunuz için iyiyim. Bebek bekliyorum ben.
Öyle mi? Ya çok güzel bir haber bu. Çok sevindim ikiniz için de.
Teşekkür ederiz. Aslında ben de sizi arayacaktım. Soner Bey bakın ben biraz sorunlu bir hamilelik geçiriyorum.
İyisiniz değil mi? Yani bebekte de sende de bir şey yok.
Hayır hayır yani benim çok fazla hareket etmemem gerekiyor sadece.
Anladım.
Bu yüzden birkaç ay evde yatarak dinlenmem gerekiyor. Yani evden de size bir faydam olmayacağı için ben işi bırakacağımı söyleyecektim.
Ben böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum Elif.
Ama bakın ben bu şekilde devam...
Gayet tabii de evden çalışabilirsin. Hatta şöyle yapalım. Ben hemen yeni projeyi göndereyim sana.
Yani ben sizi zor durumda bırakmış olmaz mıyım? Gerçekten olabilir mi böyle bir şey?
Neden olmasın? Ben yarın uğrar yeni projeyle ilgili bilgileri veririm sana. En azından sıkıntın geçene kadar bu şekilde idare ederiz.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kahramana selamlarımı ilet lütfen.
Tabii. Teşekkürler, sağ olun. Görüşmek üzere.
İstediğiniz teklifler dosyada Soner Bey.
Şu İzmirlilerin teklifini de koydun mu? Şu ambalaj ve şişe isteyenler.
Evet efendim.
Güzel, tamam.
Günaydın.
Gel Metin, gel. Tamam, sen çıkabilirsin.
Anlat. Ne oldu? Gelişme var mı?
Kadir hala kendine gelememiş. Doktorlar umutsuz konuşuyor Soner Bey.
Güzel. Vakit kazandık. Sen şimdi ne yapıp ne edip Kadir'e ulaşmanın bir yolunu buluyorsun. Sonra çekiyorsun peşini. Kadir hayatımızdan çıkıyor.
Nasıl isterseniz.
Öğleden sonra Defne'yi alıp marinaya götürüyorsun. Tekne hazırlandı. Güney Kıbrıs'a gidecek. Hadi işine başla. Biz de Elif Hanım'ın yeni projesini seçelim bakalım. Bak bu olur işte.
Yok, çocuklar hala hasta olduğumu zannediyorlar. Ama Elif öyle merhametli ki. Habire ne zaman ameliyat olacaksın anne deyip duruyor. E ne yapayım, başka çarem mi vardı? Orada bir başıma, çocuklarıma hasret. Nasıl özlemişim torunlarımı bir bilsen. Yok, kahraman öğrenirse beni geri gönderir herhalde. Ama olsun. Dünya gözüyle torunlarımı, evlatlarımı gördüm ya, bu yeter bana. Tamam, hadi ararım ben. Kızım, sen burada mıydın?
Bu mesele aramızda kalsın kıymet anne.
Başka çarem yoktu. Yoksa yalan söyler miydim?
Tamam, anladım ben sizi. Siz torunlarınızla olmak istiyorsunuz. Onlar da sizle olmak istiyorlar. Ne yapalım? Aramızda küçücük bir sır kalır.
Sahi mi? Ya kahraman?
Vakti geldiğinde ona da uygun bir dille artık sağlığınızın düzeldiğini söyleriz.
Abi kızım, ben seni bunca zaman tanıyamamışım. Allah razı olsun yavrum.
Aa, hallere bak. Elif kızım var ya, sen gerçekten çok safsın ha.
Bunda bir kötülük yok Şükran. Bırak da saf olan ben olayım.
Ama bana ne canım, ne halin varsa gör. Ama kendi düşen ağlamaz. Yarın ben ne yaptım da bu kadına inandım diye gelirsin.
Neyse, sen çıkıyordun galiba. Biz seni tutmayalım. Öyle değil mi?
Hı hı. Görümcem Yakup abisi sayesinde Viyana'ya gidiyor bugün. Orada en iyi okullarda müzik eğitimi alacak. Ben de Saadet anneme gidiyorum.
Selam söyle.
Hı hı, söylerim.
Hı. Haspam bir de ağzı dolu dolu annem demiyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kıymet anne, Soner Bey, Ustalar Holding'in sahibi. Birlikte çalışıyoruz.
Aa, hatırladım ben sizi. Seneler evvel bir cemiyet toplantısında karşılaşmıştık. Hoş geldin oğlum.
Merhaba, hoş bulduk. Başınız sağ olsun tekrar.
Sen sağ ol çocuğum.
Bizim biraz çalışmamız gerekiyor.
Tabii tabii. Ben de gideyim Müjgan'a bakayım. Torunla yalnızdı.
Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.